Burcu Adnan Bey sizce son yıllarda ülkemizde boşanmaların artmasındaki sebep nedir? E adam bakıyor, iki kolu var, iki bacağı var, normal bir insan. Ya diyor ben buna niye ömrümü vereyim ki diyor. Bir de yemek yiyor, yemeğini yiyor onun, parasını alıyor. Oho diyor adam, benim paramı götürüyor bu, yemeğimi götürüyor, kıyafetlerim gidiyor. Evde de başımda biri vardı burada diyor. E i̇ki kolu iki bacağı var. Ben bunu niye tutayım ki diyor. İşte Allah'a aşkıyla sevmezsen böyle olur. Allah'ın tecellisi olarak görmezsen böyle olur. O güzel canlarıma bir çocuk doğurtuyor. Tabii o çocuk doğurduğunda vücut çok ciddi şekilde deforme oluyor. Her yeri bozuluyor. Çünkü bağ dokuyu açan bir sistem devreye giriyor çocuğun rahat doğması için. Vücudun her tarafı gevşiyor. Burnu genişliyor, ağzı genişliyor. E, karnında, bacaklarında her yerinde değişiklik oluyor. Yani deformasyon oluyor. E, bakıyor doğurduktan sonra oho bizim aldığımıza bak diyor. Şu andaki hale bak diyor. O zaman ben bir anca kurtulayım bundan diyor. Dikkat edin hep çocuk doğumundan sonra apar topar hemen boşlardan. Maazallah nevzi billah. Hele de bir kanser falansa ya diyor çok güzel bak tedavini de yaptırayım da diyor. Allah diyor kalbimdeki aşkı aldı diyor. Aşk böyle bitermiş demek ki diyor. Lan ahlaksızlık yapma, haysiyetsiz herif. Adilinden yapıyorsun, vefasızsın, çakalsın, sevgisizsin, merhametsizsin. Bir kadın kanser oldu diye boşuyorsan sen küçük adamsın. Adilik yapıyorsun ama başka nedenlerin varsa öyle bilemem. Yani başka mantık. Ama sırf o nedenle çok ahlaksızca bir şey. Yani onu öyle sokakta bırakmak, perişan bırakmak, ölüme terk etmek dehşet verici bir şey. ve cinayet yani. Alana, anana cinayet. Bana ne diyor ya? Ya ne demek sen O sana güvenmiş gelmiş. Değil mi? Ya senin parçanım demiş. Ömür boyu sana teslim Ve sen hastalığında sana bakmaya niyet etmiş. Niye ahlaksızlık yapıyorsun? Niye zulüm yapıyorsun? Ama diyorum ya yani başka bir nedenler olabilir. O ayrı mesele ona bir şey diyemem yani. Allah aşkıyla olmazsa böyle olur. Kızlar hiç önem vermiyor. Diyor ki ya malı var mı malı onu soruyor önce. Parası parası var mı? Araban var mı? Ya kardeşim sana adam arabasını, malını, parasını vermez. Allah için sevmezse seni süründürür. Ya atsın imzayı da gerisi gelir diyor. Ya öyle bir şey olmaz. O imzayı sana yedirir o. Öyle bir şey olmaz. Ya imzayı attığın gibi sen boşanmaya da sana imza yaptırırlar. Ya yani sen zorlanan onu götüremezsin ki. Adam dövüyor, sövüyor, küfrediyor. Eve başka kadın getiriyor. Eve uğramıyor, para vermiyor. E kadın ne yapsın evde tek başına yani. Mecbur oluyor boşanmaya. Küfre diyor, git babanın evine diyor falan. Ahlaksızlık yapıyor, zulüm yapıyor yani. E kız çocuğuna kadar dayanabilir. Annesi babası da diyor ki dövsün yavrum diyor. Eşindir ya diyor ne olacak diyor bu gayet ya küfre diyor etsin ya diyor. Ağzı burnu patlamış geliyor. Ya olsun diyor. Ya öldürecekmiş diyor. Yavrum diyor. Ya sen boş ver diyor. Bir şey olmaz sen falan diyor. Çekip vuruyor. O sefer alıyorlar. Yani akıl almaz bir feralık var. Mesela bak MHP diyor ki biz kadınların öldürülmesini durduracağız diyor. Hakikaten de durdurur MHP onların özel kendine has yöntemleri vardır. Tahmin ediyorum nasıl olacağını. <laughs> ya asla yapamazlar. Asla. Bu cıvıklığı yapmalarının ne demi bu ahlaksız heriflerin e, iyi muameleyle karşılaşacaklarını düşünüyorlar. Yani makul bir muameleyle. Böyle değil. Yani 30 kere söyledim. Bezdirmek lazım dedim. Ya kadını tehdit. Ya çok büyük bir olay. Tehdit ettim mi? Süreç başlar. Adamın evin önüne gidip oturacak, sandalyeye koyup polis oturacak. Yasak mı ya? Ben burada havalıyorum diyecek bu kadar basit. Her çıkışında üstünde silah arama, burnundan getirmek lazım. Evinde silah araması yapacaksın, iş yerinde yapacaksın. Sokakta otobüste beklerken birden duvara yaslayıp bütün milletin önünde arama yapacaksın. E, sıkıysa yapsın bakayım ondan sonra. Yani başka da fikirlerim var ama şimdi burada olmaz anlatmak yani. Kadın öldürmek ne demek ya? Değil mi? Hayır canlarım 30 kere söyledi ki savcılar müracaat ediyor, polise söylüyor, bütün millet uyandırıyor, 6-7 kere şikayet ediyor. Kardeşim diyorlar telefon et Ya kardeşim telefon edene kadar adam orada öldürür mü yani? Onun usulü o değildir. Yani adama musallat olacaksın. Kadına şey öyle olur mu? Adam hür. Kadın hür değil. Nasıl oluyor böyle şey ya? Adam onu dedikten sonra hürriyetini kaybeder artık. O orada artık rahat yaşayamaz. Yani bunu yapılması lazım. Kanun bunu yapsın. Ya yani bayağı rahatsız olur. Yani yaptığına yapacağına, düşündüğüne düşündüğüne pişman edilmesi lazım.